Evet, İNTEGRA 750 motosikletimize sis farı taktık. İlk başta motorun standart farını göstereceğim. Kapatalım. Evet, standart far bu. Açalım sis farını. Görüyorsunuz. Şöyle çiftli farın altına koyduk. Görüntü bu şekilde. Bunları da Samsung LED yaptık. Ön tarafın görüntüsünü tamamladık. Bakın pantolonumdan ışık belli. Odaklama var. Bu şekilde. Tekrar karşıya etkisini göstereyim. Bu şekilde modu değiştirelim. Evet, bunları sarı beyaz olarak bağladık. Tekrar değiştirelim. Şöyle düğmeyi göstereceğim size. Evet, mod değiştirdikçe buradan görüyoruz. Şu an sabit, pardon, geçişli. Basılı tutuyorum 5 saniye. Marin tuştur bunlar. Işıklı marin tuş. Evet, şu anda sabit yanıyor selektör modu. Her bas çekte selektör atıyor. Karşıdaki etkisini göstereyim. İNTEGRA 750. Sahibine hayırlı olsun diliyorum.